Başkan adayı olarak aramızda. Kendisinden umutluyuz. Çünkü İstanbul depremiyle ilgili hepimizin korkuları var. Kentsel dönüşüm konusunda Ankara'da edinmiş olduğu tecrübeleri İstanbul için de değerlendirecektir. Bugün bizleri ziyaret etti ve birçok projeyi karşılıklı paylaşmış olduk. İstanbul'un sorunlarıyla ilgili bize sunduğu projeler, anlatımlar gerçekten gelecekle ilgili bizi sevindirdi. Umarım tüm halkımıza hayırlı olur. Bir kez daha sivil toplum kuruluşuna önem vererek geldiği için bütün sivil toplum kuruluşları adına kendisine teşekkür ediyorum. Umarım sivil toplum kuruluşuyla siyaset arasındaki dengeler de gözetilerek birlikte halkın ihtiyaçları için çalışma gerekliliği hiçbir zaman unutulmaz. Bu ziyaret bunun bir göstergesidir. Zannediyorum birçok sivil toplum kuruluşu da bu konuda büyük sevinçler duymuştur. Huzurunuzda kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum ve sözü kendisine bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum başkanım. Evet, değerli basın mensuplarımız, aziz İstanbullu hemşehrilerim, öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün ülkemizin en önemli, en büyük sivil toplum kuruluşlarından biri olan İHH Genel Merkezimizdeyiz. Ve burada genel merkezimizde kıymetli Genel Başkanımla, yönetim kurulu üyelerimizle istişare ettik ve İstanbul'umuzu, vatandaşlarımızın bizden beklentilerini burada hep birlikte değerlendirdik. Ben öncelikle İHH Genel Başkanı Bülent Yıldırım Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine, yine burada yönetimde yer alıp diğer vakıflarımızda, sivil toplum kuruluş derneklerimizde başkanlıklarını yürüten kıymetli başkanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Tabii vakıflar özünde yardımlaşma ve dayanışma duygusu içerisinde milletimizin yanında olma anlayışıdır. Bu manada İHH gerek yetimlerimizin, gerek depremde, afette zarar görmüş vatandaşlarımızın, kardeşlerimizin her zaman yanında olmuş bir kuruluşumuz. Biz bu manada Arakan'daki yardımlarıyla, Kudüs'teki, Filistin'deki yardımlarıyla, Afganistan'a Türkiye'den tohum götürüp Afganistan'da oradaki kardeşlerimize aslında bir nevi balık tutmayı öğreterek orada kendi ekmeklerini, kendi gıdalarını yetiştirme anlayışını götüren, Somali'de yerin metrelerce altından su çıkararak orada Somali'de yaşayan vatandaşlarımıza, kardeşlerimize insani bir yardımı ulaştırmak amacıyla çalışan bir kuruluşumuz. Biz depremlerde, sellerde İHH personelimizle, arama kurtarma ekiplerimizle beraber omuz omuza çalıştık. Ve nerede bir afet olsa, nerede bir sıkıntı olsa biz İHH'yı hep yanımızda gördük. Diğer sivil toplum kuruluşlarımızda olduğu gibi. O yüzden biz sivil toplum kuruluşlarımızla ve bu vakıflarımızla birlikte bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışma ve anlayışı 1 Nisan sabahı İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak çok daha güçlendirerek inşallah İstanbul'un her yerinde bu hizmetleri yapacak çalışmaları bu motivasyonla yapacağız. Bu birliktelikle yapacağız. Bugün Kudüs'teki dram, Kudüs'te yaşayan kardeşlerimizin dramı ve orada insani yardımı götüren kardeşlerimiz buradalar. İHH demek Kudüs için, Gazze için canını feda etmek demek. İHH demek soydaşlarımız için mücadele etmek demek. Depremzede kardeşlerimizin yardımına ulaşmak demek. O yüzden böylesi kıymetli bir görevi üstleniyorlar. Bugün Kudüs'teki o yavrularımızın bizden beklediği sevgiyi, Türkiye'den beklediği o sevgi, şefkati burada sivil toplum kuruluşlarımızla, devletimizle her an vermeye çalışıyoruz.
Burada olsak da gönlümüz, kalbimiz Kudüs'te, Gazze'de ve buradan bir kez daha Gazze'deki katliamı lanetliyorum. Elbet bir gün Kudüs'ün yüzü gülecek. Elbet bir gün oradaki Gazze'deki kardeşlerimiz güneş doğduğunda güneşe ülkeleri için, Gazze için o birlik, beraberlik şuuru içerisinde bakacaklar. Geleceğe umutla bakacaklar. Elbet bir gün Hanzala'nın yüzü gülecek. Oradaki kardeşlerimizin yüzü gülecek. Ve biz Türkiye olarak hiçbir zaman Kudüs'ü, Gazze'yi asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Ne pahasına olursa olsun, aç da kalsak, açıkta da kalsak Gazze'nin her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Bunu burada bir kez daha ifade etmek istiyorum ve katil İsrail'i de buradan bir kez daha lanetliyorum. Tabii meselemiz insani, meselemiz vicdani ve biz her zaman insani, vicdani tarafta olduk. Her zaman mazlumun yanında olduk. Her zaman mazlumun yanında olmaya da Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Çünkü milletimiz bizden bunu bekliyor. Milletimiz o yardım bekleyen kardeşlerimize yardım elini uzatmamızı bekliyor. Ve hep birlikte bugüne kadar yaptığımız gibi bundan sonra da bu anlayışla çalışacağız. İstanbul bizim göz bebeğimiz. İşte İstanbul olmazsa Türkiye olmaz. Türkiye olmazsa dünya mazlumlarının yüzü gülmez. 31 Mart seçimleri bu yüzden bu kadar önemli ve kritik bir seçimdir. 31 Mart'ta bir tarafta Gazze'ye yardım ulaştırmak için mücadele edenler, bir tarafta da kirli pazarlıklarla kapı arkasında ülkenin birliğine, beraberliğine kastedenler var. Çok net söylüyorum. O yüzden 31 Mart seçimleri bizim için sadece İstanbul'u ilgilendiren bir seçim değildir. 31 Mart seçimleri aynı zamanda tüm dünya mazlumlarını beklediği, umutla beklediği bir seçimdir. İnşallah bu motivasyonla biz sandığa gideceğiz ve bundan önce olduğu gibi yine milletimiz için, dünyadaki mazlumlar için İstanbul her zaman o ön safta yer alacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Gazze'deki o çocukların elinden tutacak.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kudüs'teki o yavrularımızın geleceğini inşa edecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Afganistan'da, Somali'de bizi bekleyen o umutları inşallah hep birlikte yeşertecek. Bu anlayışla çalışacağız. Ve yine İstanbul'umuz için işte nasıl afetlerde beraber omuz omuza çalıştıysak burada da olası afetler için her türlü hazırlığı sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte yapacağız. Sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte yarın Allah göstermesin deprem olacakmış gibi hazırlıklı olacağız. Ama bir taraftan da kalıcı dönüşümlerimizi inşallah gerçekleştireceğiz. Ben kıymetli başkanıma, yönetimine çok çok teşekkür ediyorum. Hem Gazze'nin ablukasının kırılması için vermiş olduğu mücadeleler, hem de her depremde bizim yanı başımızda bizle birlikte yapmış oldukları o fedakar çalışmalardan dolayı inşallah bu çalışmaları çok daha güçlü bir şekilde 1 Nisan sabahı İHH'mızla, bütün sivil toplum kuruluşlarımızla bir kardeşlik hukuku içerisinde İstanbul'da yaşayan tüm medeniyetleri, tüm dinleri, tüm dilleri, tüm ırkları sarılarak, sımsıkı sarılarak bırakmayacak anlayışla, o samimiyetle, o mütevazi duruşla inşallah yapacağız. Hiçbir zaman aklımız deprem bölgesinden ayrılmayacak. Hiçbir zaman gönlümüz Kudüs'ten, Filistin'den ayrılmayacak ve hep birlikte inşallah İstanbul'umuzun güzel geleceğini inşa edeceğiz diyorum. Hem Bülent Yıldırım Başkanıma hem de dernek üyelerimize, yönetim kurulu üyelerimize çok teşekkür ediyor. Tekrar hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Sorusu olan var mı?
Soru var mı arkadaşlar?
Ben olayı sorayım isterseniz. Bülent Başkan geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısı yapmış, oraya da katılmıştık. Özellikle beklenen Marmara depreminde başta İHH olmak üzere diğer sivil toplum kuruluşları da sıkı bir çalışma yapıyor. Afet senaryosu yanlış hatırlamıyorsam. Siz olası 31 Mart akşamı seçilmeniz durumunda sivil toplum kuruluşlarıyla benzer çalışmalara destek verecek misiniz? Veya bir eğitim için bir ekip oluşturmayı düşünüyor musunuz?
Tabii yapacağız. Yani bunu biz yaklaşık 3 ay önce de kıymetli başkanımla bir araya geldiğimizde konuştuk. Yani İstanbul'da bir tane afet lojistik merkezi var. Hem Afet Farkındalık Akademisi'ni kuracağız. Lojistik merkez sayımızı Birden 6 daha ilave ederek 7'ye çıkaracağız. İHH'nın yine lojistik merkezi ve afet eğitim merkezi var. Sivil toplum kuruluşlarımıza bu eğitim merkezlerinin sayısını arttıracağız ki orada arama kurtarma ekiplerimiz, yine yemek, iaşe hizmetlerimizin, barınma ihtiyaçlarımızın giderileceği çalışmayı yapmamız lazım. Deprem toplanma alanlarında o altyapıyı hep birlikte hazırlayacağız. Allah göstermesin, olası problemlerde, sıkıntılarda hazırlıklı olacağız. Ha bunun dışında yine yapmamız gereken en önemlisi depremle ilgili mücadeleyi, kalıcı mücadeleyi vermek durumundayız ve bunu da yapabilmemiz için deprem dönüşümünü inşallah yapıyor olacağız. Fatih'teyiz. Fatih Camimizin, Sultan Fatih'in huzurundayız ve inşallah buraları da Sultan Fatih'in emanetine yakışır bir şekilde düzenleyeceğiz. Esnafımızla el ele vereceğiz. Esnafımızla birlikte burayı bizim ruhumuza, kültürümüze, medeniyetimize yakışır hale getireceğiz. Biz çalışacağız arkadaşlar. Yani mücadele edeceğiz, çalışacağız ve hep işte insani tarafta olacağız. Hep vatandaşımızın bizden beklediği tarafta olacağız ve sivil toplum kuruluşlarımız da bu manada bizim için çok kıymetli, çok değerli. O birlikteliği çok daha güçlü hale getireceğiz. Sımsıkı sarılacak. Herkes burada birbirine sarılacak. İyi günde, kötü günde mutluluğumuzu, hüzünümüzü, sevincimizi hep birlikte yaşayacağız. Bu anlayışla İstanbul'u yöneteceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İnşallah milletin başkanı olarak 1 Nisan'da görüşeceğiz.
Allah razı olsun. Eyvallah. Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Ve esnafımızla fotoğraf çektirelim.
Olur.